Çok iyi değil mi? Dört öyle.
Dört buçuk oldu mu?
Daha artık.
Teşekkür ederim hediyeler için. Aygül, Ayşe, Sare, Cemre, Ev, Lav Yalçın, Jison, Sercan, Barbie videoları. <laughs> İsmin güzelmiş. Kebelek, Kitty Bunny, Dilara.
En sevdiğin hayvan ne?
Sence Winx?
Tavşan.
Evet.
Benim ne?
Kedi. Ne?
Kelebek.
Kelebek?
Evet.
Kelebek mi en çok sevdiğin?
<laughs> En sevdiğim hayvan.
Ama az yaşıyor Winx.
Yo az yaşamıyor. Bayağı yaşıyor ya.
Bir gün yaşıyor.
Aslında yo bir gün yaşamıyor. Yok öyle bir şey.
Kaç gün yaşıyor?
Yani bir hafta, bir buçuk hafta, iki hafta yaşıyor lan.
Oo, Winx çok yaşıyormuş ya.
<laughs> Oo, çok yaşıyor tabii.
Kebelekler az yaşar. Kebelek sevme.
Niye? Kelebekleri seviyorum çünkü ee, çok güzel hayvanlar. Dönüşümü o tırtıldan böyle kelebek oluyorlar ya.
Hı hı.
Çok enteresan bir şey değil mi?
Evet Winx.
Bana çok şey anlatıyor.
Hmm.
Felsefik boyuta geçmeyelim.
Ben tırtılmışım. Daha kebelek olacağım.
<laughs> Olacaksın. Yavaş yavaş kelebek oluyorsun.
Cemre'nin teşekkür ederim. Maya, Leyla, Barbie videoları, Sera F C, Derin, Samet, Emir'inki, Leyla, Cemre'nin, Derin Defne, oh my god. Teşekkür ederim. yirmi bir sıfır sıfırda şarkı demiş. Hayır arkadaşlar, YouTube'da yirmi sıfır sıfırda. Kafam karıştırmayın. Zaten kafam yok.
Akşam sekiz, yirmi sıfır sıfır.
Zaten kafam yok. <laughs> Olanı da karıştırmayın. yirmi sıfır sıfır dedim. Aysu teşekkür ederim. Ebrar teşekkür ederim. Şarkı hakkında ne düşünüyorsun? İstediğim gibi oldu. Ama üçüncü şarkı daha da güçlü olacak. Ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim size.
İnşallah.
Bu herkese hitap edecek bir şarkı değil. Bazıları dıptıs dıptıs sever. Az önce de onu konuştuk.
Hareketli seviyorum.
Bazıları rap sever falan. Şimdi rap dinleyen bir insan gelip de benim şarkımı beğen- beğenmez yani.
Yo beğenebilir, beğenmez değil.
Onun tarzı değil.